Sesinin korkuyla titremesi geliyor aklıma. Güneşin elime tutuşturulması gibi bir diriliş yeniden. Yürürken kulağıma çarpan ayak seslerin. Doğunun siyah limanları, kayda değer tüm dikenli yollar ve coşkuyla seni karşılayan bahar. Neden korkutuyor gecelerini? Yıkılmasın diye uğraşırken istasyon, rayları çığırından çıkıyor yaşamanın ve kavganın. Mecnun dirayetiyle doğruluyor sana verilen küheylan. Elbet bütün kusurlar ve kurumlar bir fani nefesin ayakucunda sabahlar. Sen gün dönümü, tutulma. İki mevsim adın bir anda. Biliyorum kapın evinden bir hayli uzakta. Korkun bir çığ yükü sırtında. Başkaların umurları, başkalarının umurunda. Sen belli bir ödül ve ölüme başkaldırırsın kalbim. Bu antika kusurları sığdır yeryüzüne. Bu leke senin. Dün, bugün ve yarın benim. Benim olmalı sana rağmen inatla. Kaldır karşından dar kapıları, tutunmayı bırak. Dikenli yol bu, sızı. Başkaldırırsın eşyadaki hatadan ve umulmadık yargıdan. Bu bulantı kemiriyor beni, uzak dur yanımdan, yakınımdan. Bu rüya karanlık, mağdur. Haksız bir dem vuruluyor, yaram, kanım ve başım ağrır. Bu mutlak mükemmel diye bakılan paslı bir zamandır, üzerine doğduğun isyan.
Başkaldırısın kalbim, sayılar kadar hesaplı ve dilekçeler kadar resmi. Keşke sessizlikten yudumlayıp dönmeyeceğin evini terk etmeseydin. Bitirilmemiş yollar cezbetseydi de seni, hareket etmeseydin. Bilseydin ki hayranlık uzaklıkta, bilseydin ki gökkuşağı yalnız temaşa. Bana söyleseydin ki yaşamak ve nefes yalnız durmakta. O zaman güçlü hissederdim. O zaman büyük tufan, küçük tufan dinlemezdim. Ellerimi temizlerdim sana dokunmak için. Şehrin istisna saydığı tüm dükkanları bu ülke bellerdim. Kalbim, kaybettin. Bu bir başkaldırı olsa zafer elde ederdin. Yanıldın, yakıldın, yıkıldın. Ama tütme, devrilme, solma. Çünkü sen yoksan çok ağır dünya.